Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne bağlı meslek odalarının seçimleri sürüyor. Bu kapsamda ikinci seçim heyecanı Berberler ve Kuaförler Odası'nda yaşandı. Birliğin toplantı salonunda gerçekleştirilen seçimde mevcut başkan Mehmet Demiralay, Osman Balcı ve Mehmet Yılmaz'ın listeleri yarıştı. Gerçekleştirilen kongrenin divan başkanlığını altıncı Bölge Birliği Başkanı Ahmet Tural yaptı. Tural, seçimin Isparta esnafı için hayırlı olması temennisinde bulundu.
Yapılan bu genel kurulların esnaf ve sanatkarımıza, camiamıza hayırlı sonuçlar doğurmasını da temenni ediyorum. Genel kurullar ortak aklın hakim olduğu, birlik ve beraberliğimizi pekiştiren, demokratik kültürümüzün en güzel şekilde yaşadığı, yaşatıldığı güzel platformlardan biridir. Bu vesileyle bugüne kadar odalarımıza hizmet etmiş tüm oda başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerine, denetim kurulu üyelerine ve emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Aday olan ve sorumluluk üstlenen tüm esnaf teşkilatımıza da, esnaflarımıza da başarılar diliyorum. Bu süreç sonucunda gerçekleşecek olan genel kurulların ülkemize, ilimize, teşkilatımıza, odalarımıza ve esnaf ve sanatkarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Tekrar hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Gündemimize geçiyorum.
Ardından Yönetim ve Denetim Kurulu raporları oylamaya sunuldu ve raporlar oy birliğiyle kabul edildi. Daha sonra üyelere üç aday ve listeleri tanıtıldı.
Evet, hayırlı olsun Mehmet Demirel.
Başkan adayları da birer teşekkür konuşması yaptı.
İnşallah odamız ve bizim adımıza hayırlı olan neyse o olsun. Bizi şimdiye kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Var olun. Herkese çok teşekkür ederim.
Ben e, bu seçim çalışmasına başladığım gün yaptığım açıklamada sadece bu yaptığımız hizmetlerin hepsinin odamız için faydası olacağını unutmamak kaidesiyle her zaman kazanan odamız olacaktır. Hepinize verdiğimiz bir rahatsızlık, kusur varsa benden yana hakkım helal olsun. Siz de bana hakkınızı helal edin kırdığım birisi varsa. Ben bu genel kurulun hepimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Diğer aday ve başkanımıza da teşekkür ediyorum.
Bugün yapacağımız genel kurulu Isparta'mıza, üyelerimize hayırlı uğurlu olsun. Aday olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Kazanan esnafımız olsun. Biz büyük bir aileyiz. Ayrıştırma yok. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha sonra seçime geçildi.
Sandık, elinizdeki evraklara bakarsanız.
Bir tanesi rafa koyuyorsun, diğer ikisi orada kalabilir.
Oy verme işleminin tamamlanmasının ardından oylar sayılmaya başlandı. Yapılan oylamada iki yüz yetmiş bir oy alan mevcut başkan Mehmet Demiralay yeniden başkanlık görevine seçildi. Adaylardan Osman Balcı iki yüz yirmi yedi, Mehmet Yılmaz seksen dört oy aldı. Genel kurulda güven tazeleyen Mehmet Demiralay ilk duygularını Kanal otuz iki Haber'le paylaştı.
Bugün Berberler Kuaförler Odası olarak çok güzel bir seçim yaptık. Herkesin eline emeğine sağlık. İnşallah çalışmalara daha iyi, daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Odamız ve meslektaşımız için iyi şeyler yapacağız. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.